Hastalarımızın yüzde sekseni bel fıtığı, boyun fıtığı, trigeminal nevraljiler, bir de kanser hastaları var. Kanser ağrılı olan hastalarımız var. Ee, hastalarımıza hem ilaçla tedavi yapıyoruz hem de girişimsel tedaviler yapıyoruz. Ee, hasta potansiyelimizin çoğunluğu fıtık hastaları olduğu için, bel ve boyun fıtığı hastaları olduğu için biraz onlardan bahsedeyim. Ee, cerrahi endikasyonu olmayan, ameliyat gerekmeyen veya ameliyat önerilen ama hastalar kabul etmediği için bize gelen hastalarımız var. Ee, fıtığı ilerlemiş düzeyde olanları biz de cerrahiye yönlendiriyoruz ama çoğunlukla hastalar kabul etmeyip bize gelebiliyorlar. Öncelikli olarak ilaç tedavisi ama bize gelen hastaların çoğunluğu zaten ağrı kesici kullanarak gelmiş olan hastalar. O yüzden biz bunlara girişimsel ağrı tedavisi yapıyoruz. Ee, fıtığın olduğu yere, boyun fıtığı olabilir, belde bu fıtık olabilir, sırtında olabilir. Fıtığın olduğu yere çeşitli tekniklerle, iğneyle veya kateterle tam fıtığın olduğu yere girip oraya kortizon dediğimiz ilaç enjeksiyonu yapıyoruz. Ee, kortizon hem fıtığı küçültüyor hem de oradaki sinirleri tamir ederek hastanın ağrısını gideriyor. Bunun dışında yine, e, bu hasta grubunda radyofrekans tedavisi uyguluyoruz. Radyofrekans tedavisinde ise hastanın ağrıya sebep olan sinirine girerek oraya, e, radyofrekans işlemi yapıyoruz. Yaptığımız işlemlerin hepsini skopi altında, yani görerek yapıyoruz. E, o girdiğimiz sinirden, bulunduğumuz yerden emin olmamız gerekiyor çünkü. E, trigeminal nevralji yine bir hasta grubumuz. E, tedavisi oldukça zor, ilaca dirençli olan hastalarda trigeminal sinire sebep, trigeminal nevraljiye sebep olan sinire girip oraya radyofrekans tedavisi yapıyoruz. E, çok daha geniş ama nadir gelen, e, hastalarımız var. Geniş indikasyonlarımız var aslında ağrı tedavisinde ama onlar çok daha nadir gelen hastalarımız. E, periferik arter hastalığı olsun, e, çeşitli nevraljiler olsun, onların hepsine de girişimsel tedaviler yapıyoruz. Ya radyofrekans tedavisi yapıyoruz veya sinir enjeksiyonları yapıyoruz. Bunun dışında diz ağrılarını dejeneratif osteoartritli hastalarda eklem aralığına girip enjeksiyon yapabiliyoruz. Bir diğer geniş hasta grubumuz ise kanser ağrıları, kanser hastaları. Kanser hastalarında da genelde bize hastalar tanı almış, kemoterapisini olmuş, ameliyatını olmuş hastalar geliyorlar veya bunlar düzenlenmiş hastalar geliyor. İleri evre ağrısını dindiremediğimiz hastaları yatarak tedavi ediyoruz. Diğer hastaları da ayaktan tedavilerini düzenliyoruz. Bu hasta grubunda çok daha güçlü ağrı kesiciler kullanmak durumundayız.